Hava Tahmin Merkezi tarafından yapılan son değerlendirmelere göre, ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun doğusu, Orta ve Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, Erzurum, Ağrı, Kars çevreleri ile Sinop çevrelerinin sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yer, genellikle Kuzey Akdeniz kıyıları ile doğu kesimlerde güney yönlerden hafif ara sıra orta kuvvette yağış alan yerlerde yağış anında kısa süreli kuvvetli olarak esmesi bekleniyor. Uyarılar: kuvvetli yağış uyarısı, yağışların, Doğu Karadeniz, Rize, Artvin kıyıları ile Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yerel olmak üzere kuvvetli olması beklendiğinden, yerel dolu yağışı ve yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması.